Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Aziz dizisinden yeni kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Aziz dizisinde her zamanki gibi yepyeni gönderiler, yepyeni fotoğraflar geliyor. Ben de sizlere Aziz dizisinden oldukça güzel kareleri bir araya toplayıp sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Her zamanki gibi Aziz dizisinden yeni kareler gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Yeni bölümde biz Efnan ve Aziz'i kötü halde göreceğiz. Ne Aziz ne kadar Efnan'ı çok sevse de yine yaptıklarını iyi bulmuyor. Ee, ve Aziz kendi canına karşılık Efnan'ın Pierre'le buluşmasını hiç hoş bulmadı ve e, Efnan'la kavga etti. Sizler için de o sahneleri, yepyeni ilk ve son sahneyi sizlerle paylaşacağım. Takipte kalın ki sizlere yepyeni gönderiler paylaşayım arkadaşlar. İyi seyirler, hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler.